Evet. Yolculuğa ilk başladığımız andan itibaren sıkıntılar bizi bırakmıyor. Rutinimiz kola patladı. O yokuşu hatırlıyor musun abi? Eşek Hasır'dan yokuşuydu. Gitmek dememişti.
Sağdan.
Sağcı mısın solcu musun? Bir karar ver. Sağ sol.
Sol. Yukarı çıkacağız dedim ya.
Ha?
Yukarıya çıkacağız dedim. Dikkat et. Dikkat et. Bu tarafa dönerse sıkıntı.
Lan abi ödümü bokuma karıştırıyor. Sağa geçtik mi dikkat et diye bağırıyorum lan. Sağdan mı geliyor soldan mı geliyor? Nasıl korkuttun beni?
Ya bu adam sağa sapsa sıkıntı.
Ya işte onu sen.
Demek suyu yuvarladın ha orada. Yuvarlandı herhalde aşağı doğru.
Herhalde öyle oldu. Yuvarlandı düştü damdan abi. Bey babası gelir Şam'dan. Nenni yavrum nenni. Bilir misin o şarkıyı?
Biliyorum. Söyledim ben. Demek bisikletin akıyor ha.
Atıyor vallahi falan.
Asfalt akışı iyi yani.
Çok iyi. Ararım dedim sana da dinlemedim.
Yak be. yirmi altılığı yoktur onun zaten.
Var da.
Var mıydı?
Yok yirmi dokuzu var mı? Bilmiyorum yirmi altısı var mı? Bey babası Şam'dan geliyor. Yavrusu yuvarlanıyor.
Yavaş yavaş çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Dördüncü viteste çıkıyorsun ha. Ulan ben birdeyim biliyor musun?
Farkımız tarzımız iyidir.
He?
Farkımız tarzımız iyidir. Lastik çok fark etti ama abi ya.
Ne demek? Yavaş yavaş ben bir beceremiyorum vites attırmayı.
Ne oluyor lan? Ya şimdi sana bir şey diyeceğim.
Bak ben ne güzel attırdım.
Aha.
Çıtır çıtır attırıyorum.
Ayarı bozuk ya.
Ayarını.
Ayarını canım tutturamadım. Yediremedim.
Erik yiyelim erik. Erik denk gelirsen ye.
Tarif edeyim. Öğreteyim.
Enver bu yokuşu çıkacağız.
Çıkarsın yokuş. Arkaya bak. Arkası abi sen.
Çıktı. Hadi Allah'a ısmarladık.
Her şey için teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Biz geziyoruz buralarda ya. Yollarda, göl kenarında.
Uzun yazıya gitme.
Niye?
Oraya gidemeyiz, yokuş aşağı.
Uzun yazıya giderse köpek var orada, sizi perşembe yavrum.
Tamam.
Öyle buradan gideceğiz.
Hadi görüşürüz.
Selamünaleyküm.
Bacar. Vay, beni geçersin ha? Enver abine ha? Hadi ha? Ne oldu? Demedim yaprağım.
Ben yarışmıyordum ki. Kendi kendine gaza geliyorsun ha.
Bak şu en zirvelerden gideceğiz abi, en zirveler.
En zirvelerde yol yok.
Olsun. Nereden gideriz? Ha?
Gideriz.
Olmaz mı?
Olur. Sen nasıl istersen. İdare edeyim seni, ne yapayım? Bak burada.
Şu hatırlıyor musun abi şu e, vericilerin oraya çıkmıştık.
Anamız ağlamıştı, hatırlıyorum.
Anamız ağlamıştı evet. Güzeldi ama. İyiymiş.
Evet. Sanki Ethem'den bir mesaj geldiydi.
Dün aradı.
He?
Aradı, aradı dün.
He? Gideceğini söyledin mi?
Ya, cağ kebap yiyorduk aradığında. Dedim zamansız aradın yeter.
Bize canını çektirdin yan adama.
Dedim tahmin et ne yapıyorum.
Ne dedi?
Bir şeyler dedik ama aklıma gelmedi. Dedim cağ kebap yiyorum. Ha işte ya dedim. Koçum benim dedi kafası.
Ayıp değil mi lan? İnsan yediğini içtiğini söyler mi?
Abi abi söylediğim adamlar var. Bu samimiyetle alakalı. Samimiyette ayıp olmaz.
Dalga geçmek olur diyorsun. Alay etmek.
Samimiyet arttıkça ayıp azalır.
Şak.
Yanlış mıyım?
Yanlışsın.
Yani. Hadi man. Hadi man. Niye emrettiğini yapmadık abi? Burada vuralım, şurada kıralım.
Vallahi ben şimdi keyif yapacağım. Sen odun toplayacaksın. Su getireceksin. Tamam mı?
Olur abi, ne zaman yapmadık?
Ateşi yakacaksın.
Ya ne zaman yapmadık onu söyle.
Sağdan soldan değil.
Düz. Hep düz. Buradan geçtik biz, hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Buradan geldik, geçtik, aşağı indik. Bir mezarlığın çeşmesine gittik aşağıda. Çok kötü bir yolu var.
Bu yoldan mı geçiyor o zaman?
Buradan geçtik, buradan gitmedik. Aşağı indik. Şu sola.
Buradan devam ediyor.
Karamı falan topladık hatta şuralarda.
Evet.
Ufak tefek. Burada daha iyiymiş ama keşke buradan gitseymişiz.
Evet. Yollar da çok güzel ha.
Yol güzel. Çimenli, çayırlı.
Ben sana gönül verdim.
Bak traktör izinden resmen şey olmuş, tünel olmuş.
Evet.
Kanal olmuş ya.
Hatırlıyor musun kanalından gittiğimiz günleri?
He.
İşte ne günlerimiz oldu abi. Çok güzel deneyimler.
Ağda taşa girdim.
Deneyimledik. Ne güzel hatıralar. Gel.
Of.
Karta bu ekipmanla gitsek yetiyor mu?
Yetmez.
Ekstra ne gerekecek?
Odun olmadığı için tüp.
Tamam, başka?
Çakmak.
Başka bir şey yok herhalde.
O yol güzel.
Lastik iyi ya abi, gayet memnunum.
Seri.
Aynen, sen de fark ediyor değil mi farkı?
Sağ sol. Yani biraz iyi gibi duruyor.
Diyor yani.
Zaten sen hızlı gidiyordun benden.
Yok ya, yon daha bir şey gidiyor abi. Yormuyor yani. Yorulmadım ben.
Sağa sola kaymış olmuyorsa sıkıntı yok.
Ay hiç hiç yok böyle. Yani.
Pati çeksin, önemli değil.
Kayma da yok. Gayet güvenli. Güzel böyle.
Oo, çok kötü. Çok kötü. Kaydı arkam.
Hava çok güzel. Ee, yollar güzel. Tam mevsimi. Bahar mevsimi. Gerçekten zevk, zevkli ve keyifli bir sürüş oluyor.
Yılanı gördün mü? Çukura gireceğim.
Amortisörüm de yok. Vallahi tepe taklak gideceğim.
Allah'a giderim.
Orada amortisör işe yarıyor işte abi. Etemin
O kurtarır biraz.
kemiğini kırdığı yerde beni kurtaran amortisör oldu biliyor musun?
Ulan sen madem kurtuldun Ethem'e söylesene.
Abi zaten şöyle bağırma dedi, anlık bir olay ya.
Bağırsana. Bir dakika, Ethem senin hemen arkanda mıydı?
Yani tabii canım, götümdeydi hemen.
He, yoksa elli yüz metre geride olsa
Yani tabii tabii. Yani bir saniyelik bir olay yani. Saniyede oldu.
benim köyüm.
Böyle geldik abi. Yıkamada geldik.
Sağa döneceksin.
Ne yani?
Evet.
Oo.
Dönmesen de köyün içinden de ineriz ama
O yokuş çıkacağız mı?
yok, çıkmayacağız. Sağa dön.
Nereden?
Buradan.
Geldiler, yol bozuk.
Oo çok kötü.
Abi. Kuşlar, eşekler, inekler.
Çok kısa bir mesafe ama inelim hadi.
İçinden geçmiş.
İster.
Eskiden bisiklet bastı mı hemen hız almıyordu. Şimdi hemen hız alıyor. Lastikler değiştikten. Kekik var burada. Kekik kokuyor.
Ne var?
Kekik.
Var.
Nerede?
Ben onu da koyarız lan yemeğe ama ben kekik aldım gerçi ama.
Aynen. Güzel kokuyor. Yeşil kokuyor. Zahter.
Zahter burada olmaz ya. Olur mu? Olur da bilmeyiz biz.
Zahter daha bilmiyorum.
Böyle yağın içerisinde zahter koyuyorlardı. Bir ekmekleri vardı. O ketemide bir şey.
Ben aldım onu. Ya.
Batırıyorlardı, yiyorlardı.
Maraş Hatay'dan getirdim bir kavanoz.
Seviyor musun?
Severim.
Yani bir numarası yok ki onun.
Yani fena değil ya, güzel.
Bizim Antakyalı arkadaş vardı. O getiriyordu.
Ona e, domates doğrayacağım. Biraz nane, biraz maydanoz. Güzel oluyor. Nar ekşisi.
Tartılıyor birçok yeri.
Gölümün yanına mı geldik? Ana.
Kolalar soğuk mu hala?
İyi idare ediyor. İyi, fena değil.
Sıcağını bana verdin değil mi?
Aynen.
Aferin sana.
Sen ne anan koladan. Müsaade etmiyor. Motorla gezeceğim. Ya nereler var? Arada sana atıyorum, bakıyorsun değil mi? Ne güzel yerler var. Gezilecek, görülecek. Yenecek yemekler. Mesela Hakkari'de nereler var abi? Gitmek lazım oralara ya. Yollar ayrı güzel. Benim mesela Hakkari'de arkadaşım var. Dedi ki gel Enver dedi. Misafir edeyim seni dedi. Gezdiririz dedi. Gideriz.
Tamam o da olur. Toplama bunlar ya.
Bak buralar hep mantar. Hep burada topluyorlardı. Burada var ya acayip topluyorlardı.
Sakal bunlar ya.
Bakalım mı?
Bakalım.
Bak bakayım şuralara.
Gideceğimiz yerlerde varsa orada da bakabiliriz.
Yok ya burada vardı çok benim bildiğim. İleride var mı bilmiyorum.
Gezelim.
Burada kesin var. Okuldan bakıyorduk. Bak okulu görüyor musun?
Adam
Bak bu yolda ileride kayalı bir yol var. Söbelen ihtimali var. Hafif kayalı bir yol. Ona göre.
sen hiç oldun mu birden duruldun mu? Bulanıkmış berrakmış.
Azalmıştır.
Gidelim mi?
Gidelim.
Yolun sonu bok bir yere çıkıyor abi.
Bundan sonra düzelecek. En kötü yeri de burası. Ya bayağı açmışlar burayı, bir şeyler yapmışlar. Su dağılmıyor, direkt gidiyor. Baksana buralar hep çamurdu.
Acıyor, acıyor.
Eh. Bu sefer buradan.
Abi şöyle bir yeri var.
Ha. Aslında gidelim az şöyle. Şu.
Hoş gidelim onlar. Biraz sıkıntı olur.
Yok be şurası.
Biraz ilerleyelim. Olsun kalkar giderler.
Yok biz çadır falan kurmayacağız zaten. Oturacağız.
İnat
Piknik yapıyormuş gibi. Anladın mı?
Ha?
Piknik yapıyormuş gibi oturacağız.
Yani mahsus gitmezler, oyalanırlar, biz gidelim diye beklerler.
Şurada mıdır öyle?
Güzelmiş ya.
He.
Abi burada kamp açılmaz mı Allah aşkına? Yok yol bozuk, yok bilmem ne.
He.
Yok bilmem neyin bilmem nesi. Abi dereye düşüp boğulmayayım.
He. Ne?
Dereye düşüp boğulmayayım.
Bilemem. Bir şey yok ama boğulmazsın, ıslanırsın.
Çok sağlam değil ama ha.
Yok be. İnek bile zor geçer oradan. İnek geçiyordur ama.
Tehlikeli.
Koyun geçiyor koyun. Koyun köprüsü bu.
Hmm. İnek geçemez buradan ya. Çok sallanma.
Çok.